seksen yedinci yılında Seyit Rıza'yı, yol arkadaşlarını ve kefensiz toprağa düşen binlerce canımızı anıyoruz burada. Unutmamak önemlidir. Anmak önemlidir. Çünkü geçmişi unutanlar bugününü kuramadığı gibi aslında kendini geleceğe de taşıyamaz. Bugünkü iktidarın en büyük özelliği bize unutturmaya çalışması, bizi hafızasızlaştırmaya çalışması, bizi tarihimizden, köklerimizden, inancımızdan, kültürümüzden, doğamızdan, yani her şeyimizden koparıp bizi kimliksiz, bizi kişiliksiz, bizi onursuz varlıklara çevirmeye çalışması. Onun için Dersim'i anlamak, Dersim'in otuz sekizi anlamak aslında bu ülkede Kürt'e yönelik zulmü anlamaktır. Burada Kızılbaş'a yönelik, insana yönelik, onurunu koruyana yönelik zulmü anlamaktır, zulmü bilmektir. Onun için bugün belki de en büyük görevimiz bilmek, anlamak, hatırlamak ve anlatmak olmalı. Ne yaşadığımızı, tarihimizde ne olduğunu bilirsek, bugün neyle karşı karşıya olduğumuzu, neyin yapılmak istendiğini de çok daha iyi anlarız. Çokça şey söylendi. Neydi Seyit Rıza'nın suçu? Neydi oğlu Hüseyin'in suçu? Neydi onun yol arkadaşlarının suçu? Neydi yetmiş bin masumun suçu? Kürt olmaktı. Kızılbaş olmaktı. Doğasına, yaşamına, kimliğine, kültürüne sahip çıkmaktı. Baş eğmemekti, biat etmemekti, teslim olmamaktı. Var olmak istedikleri için kimlikleriyle, özleriyle, yollarıyla, itikatlarıyla, inançlarıyla var olmak istedikleri için soykırımdan geçirildi Dersim'in kendisi. Mezar yerlerinin açıklanması çağrısını tekrar buradan yapıyorum ve hatıralarına saygısızlık yapanlara da buradan şunu söylüyorum. Dersim size hiçbir zaman biat etmedi. Ne o zehirli dilinize, ne o zehirli soykırımcı politikalarınıza, ne de o zehirli aklınıza. Bundan sonra da etmeyecek. Tek bir Dersimli de kalsa, tek bir Kızılbaş da kalsa bu mücadele devam ediyor, devam edecek.